Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şeyle karşınızdayım. Bugün SoruCevap yapacağım ve o soruları soran herkese gerçekten de çok teşekkür ederim. Beni kırmayıp yazdılar Facebook üzerinden. Artık yani başlangıcı Facebook'tan yaptım ve e, devamını artık başlangıcını getirdiğimize göre yorumların altına yazarsınız, videonun altına zaten. Umarım beğenirsiniz. Bütün yani bütün değil de böyle birkaç tane sorumuz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sorumuz var. Şimdilik yedi tane aldım Facebook üzerinden. Ee, ve bunu ilk şey yaptım zaten zamandan sonra da zaten videonun altına gelir. Umarım beğenirsiniz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bunu aslında elimde bir sürü stok video var arkadaşlar. on beş tatilde yapmıştım. Bir sürü stok video var elimde. Ben nedense yarın da bu videoyu atacağım. Bu, bu videoyu çekip bu videoyu atacağım. Video çekmeden duramıyorum. Bilmiyorum da elimde bayağı bir video var. Ben bunu atacağım, bilmiyorum. <laughs> Neden ben de bilmiyorum ama şu arka planda şurası neden dağınık? Saat şu an bir. Saat şu an bir ve ben düzlemeye çok üşeniyorum. Sizlerin karşısında doğal çıkmak istiyorum yani, böyle düzleyip de düzgün çocuk ayağı yapmak istemiyorum. Düzle, üşendiğim zaman böyle. Ama üşenmeyip de odamı düzleyince tertemiz oluyor ama şu an böyle yani, görüyorsunuz. Her neyse, isterseniz hemen ilk sorumuza başlayalım. Başlamadan önce dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Ve ilk soruyla başlarım diyemedim burada bir şey. Bilgisayarların özelliklerini söyle. Bilgisayarın özelliklerini söyle demiş. Benim bilgisayarım laptop. Ee, zaten açıklama kısmına yazarım. Ee, ve zaten şuraya yor, şey yazan kişinin şeyi burada aşağı taraftan da görebilirsiniz zaten. Hepsine de teker teker teşekkür ederim zaten daha başında söylediğim gibi. Bilgisayarın özelliklerini söyle. Bilgisayarın özelliklerini şimdi söylersem ben, ben açıklama kısmına yazarım, sen oradan bakarsın. Ve diğer sorumuz, video çekerken hangi programları kullanıyorsun? Ee, video çekerken hangi programları kullanıyorum? Ben hemen şöyle bakayım. Bandicam kullanıyorum. Ee, Bandicam. Tabii video çekmek için gerçekten de ideal bir program. Bandicam kullanıyorum. Ee, Camtasia Studio sekizi kullanıyorum. Ama bu video çekmek değil. Sen video çekmeyi söylemişsin. O yüzden Camtasia Studio, yani ben video çekmek, ben Bandicam'le çekiyorum videoyu. Ama video düzenlerken dememiş. O yüzden sadece Bandicam'i söyleyeceğim. Bandicam'le çekiyorum video çek çekmeyi. Düzenlemeyi de Camtasia Studio, sesi de Audacity ile yapıyorum. Resimleri de Photoshop, Adobe Photoshop C S altı veya C S kaçtı? üç müydü, dört müydü? C S dörttü. Ee, onlar bilgisayarınız kaldırmıyorsa mobilden de Pixel diye bir uygulama var. Mobilden de Adobe Photoshop C S altıyı yapabilirsiniz. Onu da açıklama kısmına yazarım tabi, unutmazsam. Hemen diğer sorumuza geçelim. Domuz eti yeme ceza besleme challenge yapar mısın? <laughs> Altına da yazmış, oğlum çocuğu dinden mi çıkartacaksın lan yazmış. <laughs> Ee, biraz gözüm ağrıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Geçen bir olay oluyor, gözüm biraz bulanık görüyor. Domuz eti yeme cezalı besleme challenge yapar mısın? Domuz eti yeme cezalı besmele challenge yapmam. Hayır, yapmam. Alttaki Emircan dediği gibi dinden çıkmak istemiyorum ama yapmam. Yapar mısın yazmış, yapmam. Hemen diğer sorumuza geçelim. En sevdiğin rapçi. Ee, bir sürü güzel rapçiler var ama e, benim iki tane rapçi söylemek istiyorum. Ee, iki tane güzel rapçi var. Bir tanesi neydi o? Ceza, ama Ceza'yı fazla sevmiyorum. Ama en sevdiğim rapçi Eminem. İsterseniz hemen diğer sorumuza geçelim. Bokunun rengini söyle. Ee, yazmış. Ben de sana çok açık ve net bir cevap söylemek istiyorum. Bokumun rengi söyle yazmış. Bokunun rengini söyle yazmış. Senin bokunun rengi neyse benim bokumun rengi de odur. Ben başka bir şey demek istemiyorum. Bunu direkt geçmek istiyorum. Başka da bir şey demek istemiyorum zaten. <laughs> Sen anladın onu. Ve diğer sorumuz, YouTube'da en sevmediğin YouTuber kim? Yunus Emre Çelik. En sevmediğin YouTuber. En sevmediğim YouTuber'ın ismini söylemek istemiyorum ama en sevmediğim YouTuber, siz anlarsınız zaten. Bir aralar şu Kur'an'a söven çocuk var ya. Şu işte biliyorsunuz Kur'an'a söven. O. Bir de şu e, anlarsınız siz zaten. Onu biliyorsunuz. Kur'an'a söven anladınız. Bir de Aga Maga diyorlar. Benim ismimin agası hani. Biliyorsunuz işte. O gö- gözlüklü sarışın. O. Bir de şeyi sevmiyorum. Neydi onun adı? Ee, bir R G vardı. Şey, savaşı getiren Minecraft'la ilgili. Yani R G işte. Bir sonraki sorumuza geçelim. Hayatta yapmak istediğin en çok şey nedir? Benim hayatta yapmak istediğim en çok şey arkadaşlar, böyle yani bilmiyorum, tanınan bir kişi olmak. Yani o tanınan kişilerin önünde yani beni sevmelerini anlayabilmek, yani nasıl desem ki, böyle ünlü olmak arkadaşlar, yani o kadar kişi insanın önünde böyle rahat konuşabilmek, o kadar kişi insana böyle hitap etmek, yani önlerinde böyle onları eğlendirmek, yani anladınız siz ne demek istediğimi. Ya o yüzden YouTube kanalı açtım ve herkesin bir katkı olmasını sa-, istiyorum. Yani herkes beni tanısın, herkese eğlendireyim, herkese bilgi vereyim. Yani benim hayalim bu. Yani göz önünde bulundurmaya çalışıyorum kendimi ve bunun için elimde, elimden geleni yapmaya çalışıyorum ve hayatta yapmak, yapmak istediğim en çok şey bunlar, bu herhalde ya. Zaten okumak da var ama işte bu. Evet bu. Ya ben küçüklüğümden beri böyle kamera karşısındaydım. Kendi kendime video çekiyordum ve bu YouTube işinde zaten on dört buçuk on beş yaşında şey yaptım.
Ve on beş yaşında da kanal açmıştım işte. Ve bir buçuk, iki yıldırdır YouTube'dayım. Ee, geçen kan-, eski kanaldan başladım işte. Bunda işte daha üç ay oldu. Öyle yani sizlerin karşısına o kadar kişinin, o kadar kitlenin karşısına çıkıp o kadar kitleye önemli şeyler sunabilmek, yani o kadar kitleyi eğlendirmek, ö-, önüne çıkıp böyle bir şeyler söylemek yani benim en büyük hayalim. O kadar anladınız siz işte ya. Hepinizi işte çok seviyorum, çok değer veriyorum. O yüzden nerelere ne kadar gelişirsek, ne kadar abonemiz ve ne kadar ailemiz olursa o kadar iyi. Ne kadar yükselirsek o kadar iyi. O yüzden hep beraber ailemizi toplayalım. Arkadaşlarımızla beraber, arkadaşlarınızla aileme, ailemize katılın. En yapmak istediğim, en çok hayatta yapmak istediğim en çok şey buydu. Ve sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla soru cevap videosunun gelmesi istiyorsanız aşağıdan iki saniye videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ alttaki butona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, ve sizin merak ettiğiniz değişik sorular varsa ve bu soru cevap videolarını haftada bir çekebilirim isterseniz. E, soru cevap videolarında daha çok gelmesi istiyorsanız dediğim gibi aşağı yorum atmayı unutmayın. İstediğiniz tarzda güzel sorular yazabilirsiniz. Hepinizin yorumlarını okuyorum. Ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ee, burada yorum yazan herkese gerçekten de çok teşekkür ederim. Hepiniz adamın dibisiniz. Buraya kadar izleyenler gerçekten adamın dibi. Kızlar izliyorsa da kızların dibisiniz. Saat bir on iki oldu. Gerçekten yoruldum. Artık videoyu kapatayım ben. Sıkıldıysanız kusura bakmayın ama ben gerçekten çok yoruldum. Saat şu an bir. Her neyse. Ve çok güzel bir klip geliyor arkadaşlar. Klip dediğim aslında o şeyi size bir şimdi ipucu vereyim. İpucu vermeyeyim de bir ipin yarısını göstereyim. Ha, icabında. Günah Benim Suç Benim şarkısı var ya, onun parodisini yaptım ve o parodinin, parodinin şeyini yapacağım. Yani kliplisini yapmaya çalışıyorum. Klibi biraz, yani şarkı hazır ama klibi beni biraz zorladı. Ee, o yüzden klibini çekip haftaya cumartesi görürsünüz zaten. Yarın bunu atarım. Haftaya cumartesi de onu görürsünüz inşallah. Ve bir tane daha parodi yapıyorum. O da Gece Gölgenin Rahatına Bak. Onun da parodisini yaptım. Yani az kaldı sözlerini yapmaya. İşte öyle. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki soru cevap videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.